Al.
Bu haftalığımızı zamlı ücrete göre alacak. Haydar Bey söz vermiş.
Ben bilmem. Bordroda ne yazıyorsa onu öderim.
Ben bu parayı kabul etmem. Sil bordrodan imzayı.
Murat Taner.
Evet efendim, onun başının altından çıktı. Parayı almayınca işçilerin çoğu da ona uydu.
Elebaşı Murat, çıbanbaşı.
Nesine güveniyor bu hergele?
Fakat söz vermiştik onlara. Kazancımızın gün geçtikçe ne kadar arttığını hepiniz biliyorsunuz.
Devir değişti Haydar Bey. Artık sizin o işçi patron kardeş olsun tarzını sökmüyor. Bundan sonra fabrikanın yönetimini biz devralacağız.
Ama fabrikanın yüzde altmış hissesi benim. Yönetim kurulu başkanı da benim.